F sittete aşara F on altı F sittete aşara femenü raf'i Erdoğan lifitun dimami Finlanda ve Süveyt ile NATO. F on altı semendir, yani bedeli, yani karşılığı, femen bedel karşılık. Erdoğan'ın raf'ının semeni, yani Erdoğan'ın kaldırmasının karşılığı. F on altı Erdoğan'ın kaldırmasının karşılığı. Ee, semenün raf'e Erdoğan lifito. Erdoğan'ın neye ait, e, neyi kaldırması? Raf'i, raf'u Erdoğan el fito. Vetoyu kaldırmasının bedeli. Veto, veto, fito. E, neyin vetosu? İndimamının vetosu, yani katılma, indimam. Erdoğan'ın katılma, e, neyin katılması? Finlandiya ve Süveyt, İsveç'in NATO'ya katılmasının e, katılmasına ha katılmasının vetosunu Erdoğan'ın kaldırmasının karşılığı eşittir F on altı. Yani Türkçesi Erdoğan Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılmasına katılmasının katılma vetosunu F on altı karşılığında kaldırdı. Evet öyle. Buradaki ila indammenin ilası. İndamme ila. Bir şeye katıldı indamme. Ankara tu Ankara ted'u davet ediyor Helsinki'yi, Finlandiya'nın başkenti, ve Stockholm'ü, bu da İsveç'in başkenti. Niye davet ediyor? İlel ifai bi teahhudatihima. Teahhudat. Verdikleri, ikisinin verdiği sözleri yerine getirmeye davet ediyor. Ted'u'dan sonra ila geliyor. İfa, evfa, yüfi, ifaen. Ne yapmak yani? Vefadan geliyor, yerine getirmek. İfa etmek. Teahhudat. Ahededen geliyor. Tefeül babı teahhudat. Sözler, verilen sözler yani.
Lem yekun raf'ur reisi Türkiyi Recep Tayyip'in Erdoğan'e. Türk reisi Recep Tayyip Erdoğan'ın raf'u yani kaldırması olmadı, değildi, olmadı. Neyi kaldırması? Lifito, vetoyu. Neyin vetosu? Finlandiya'nın ve İsviçre'nin e, katılması için olan katılmasına karşı vetoyu kaldırması olmadı. Neye katılması? İndamme ila Hilfi Şemalil Atlasiyyi, Kuzey Atlantik Hilf, hilfine yani ittifak hilf. Hilfi Şemal, Şemal, Kuzey, Atlantis, Atlasi. E, lem yekun müfaceeten. Evet, kânenin haberi. Ref'u kânenin ismi, lem yekunun ismi müfaceeten diyor ki olmadı, sürpriz olmadı. Gayra mütevak, mütevak, tevakka bekledi, mütevakkihun bekleyen, mütevakkaatin, beklenmeyen, gayra mutavakkaatin, beklenmeyen bir sürpriz olmadı diyor. Erdoğan'ın İsviçre ve Finlandiya ve İsviçre'nin NATO'ya katılmasına karşı karşı ortaya koyduğu vetoyu kaldırması, Raf'i Erdoğan bir müfacee olmadı, yani bir sürpriz olmadı, beklenmeyen bir sürpriz olmadı diyor. Müfacee, sürpriz, beklenmedik bir şey yani. Müfaceeten gayra mütevakkaatin, tevakka, vakaadan geliyor. Beklenmeyen iz, öyle iz çünkü attala reisu Türkiyyu kable senevatin huttaten difaiyeten lil hilfi bişe'li Bolenda ve teraca'a ba'de zâlike. Çünkü yani niçin peki Erdoğan'ın vetoyu kaldırması beklenmeyen bir sürpriz olmadı? Çünkü Türk reisi ta, attale yuatlu tatilen, tatil eyledi. Yani engel oldu. Karşı çıktı. Engel oldu attale.
Seneler önce neyi en, neye engel oldu? Neyi tatil etti? Yani çıkmaza soktu. Ha, çıkmaza soktu. Attale. Neyi? Ee, huttaten difaiyeten lil hilf. İttifak demek hilf. İttifakın bir savunma planını seneler önce çıkmaza sokmuştu. Ne hakkında? Bişe'ni Polenda. Polonya hakkında. Ve teraci'a ve geri adım attı. Ba'de zalik, ondan sonra geri adım atmış Recep Erdoğan. Teraci'a da geri adım attı demek yani. Raca'dan geliyor. Raca'a geri döndü. Teraci'a geri adım attı. Bişe'ni hakkında demektir. Huttaten difaiyeten savunma anlaşması. Savunma planı. Attala yuattilu ta'tilen çıkmaza soktu. Ve ya'melu Erdoğan vifka mebde'in likulli şeyin semen. Erdoğan çalışıyor neye göre? Bir mebde'e göre, yani bir prensibe göre. Nedir bu prensip? Likulli şeyin semen prensibine göre çalışıyormuş. Ne demek likulli şeyin semen? Yani her şeyin bir bedeli var. Her şeyin bir bedeli var prensibine göre çalışıyormuş. Ve huve bu da maneceha fihi ila haddin el ane ila haddil an ragme nefyil idaretil emirkiyeti li eyyi alakatin beyne safkatil mugatilatil muh muhtemileti vel fito Türkiye. Evet. Erdoğan çalışıyor. Ha bu tamam. Bu da bu da yani hüve derken bu prensip yani bu mebde. Nedir? Ma neceha fihi. Onun başarılı olduğu şeydir. Neceha başarılı oldu. İle haddil an şu ana kadar. İle haddil an şu ana kadar başarılı olmuş. Rağme nefyil idaretil emirkiye. Amerikan yönetiminin nefyine rağmen, yani reddetmesine rağmen, yalanlanmasına rağmen nefyi. Amerikan yönetiminin yalanlamasına, reddetmesine rağmen şu ana kadar başarılı oldu. Neyi peki? Nefyün li'eyyi. Neyi yalanlaması? Li'eyyi alakatin. Herhangi bir ilişki beyne safkatil mugatilat. El mugatilatil muhtemeleti vel fito Türkiye. Türkiye'nin vetosu ile muhtemel mugatilat safkası.
Beyne safkatil mugatilatil muhtemeleti. Muhtemel mugatilat safkası arasında herhangi bir ilişkiyi Amerikan yönetiminin reddetmesine rağmen. Peki safka nedir? Anlaşma yani. Anlaşma. Pazarlık da olabilir. Pazarlık, safka. Mugatilat nedir? Savaşan savaş uçağı. Et-tairatul mugatile. Savaş uçağı. Muhtemel e, savaş uçağı pazarlığı ile Türk vetosu arasında herhangi bir ilişki, li alakatin, herhangi bir ilişkiyi Amerikan yönetiminin reddetmesine rağmen şu ana kadar bunda diyor başardı diyor. Recep, Recep Erdoğan başardı, başarılı oldu diyor. Yera düşünüyor. Müfekkir manasında. Bazı murakıplar yani bazı gözlemciler neyi enne tagyira değiş, değişiklik reisi Türkiye Türk reisinin Recep Tayyip Erdoğan'ın de, e, değişikliği neyle alakalı? Limevkifihi tutumunu değiştirmesi. Mevkif tutum demek. Vakafeden geliyor. Mevkif tutum. Devamında min geliyor. Neye karşı tutum? Süveyd'in ve Finlandiya'nın yani İsveç ve Finlandiya'nın ındımamına karşı yani katılmasına, ındımamdan sonra ilah geliyor. Katılmasına karşı tutumunu değiştirmesi, Erdoğan'ın tutumunu, mevkifini değiştirmesi, tagyir değiştirme, değiştirmesi. İlah, e, peki ilah nedir burada? İndimam ilah. Yani İsveç ve Finlandiya'nın Atlas, Kuzey Atlas, Kuzey Atlantik Paktı'na, Hilf Pakt demek yani. İttifak, Şemal, Kuzey Atlasi de Atlantik. Kuzey Atlantik Paktı'na yani NATO'ya katılmalarına karşı tutumunu değiştirmesini değerlendiriyorlar. Ne olarak? Ee, başka neyi değerlendiriyorlar? Enne tagyira ve raf'a el fito, vetonun kaldırılması an udviyetihima, o ikisinin udviyeti hakkında. Udviyet de üyelik demek. Udviyet, üyelik. Lem yekun lem yekun müfacaeten. Diyorlar ki bu bir sürpriz değil demişler bazı murakıplar, bazı gözlemciler. Ve innema e, aksine kâne mugayazeten, bu bir mugayazadır demişler. Yani bu bir değiş tokuş, alışveriş yani. Değiş tokuş, alışveriş. Nasıl bir mugayaza? Ve innema kâne mugayazeten gayra mu'lenetin. İlan edilmemiş bir mugayaza.
Damine min hilaliha tezvidel vilayatil müttehideti li biladihi bittâirati F sittete aşar. Evet, nasıl gayrı mu'lene, ilan edilmemiş yani açıklanmamış bir değiş tokuş. Bir değiş tokuş mugayaza. Bir, bir alışveriş de diyebiliriz buna yani. Evet, alışveriş mugayaza. Damine garanti ettiği, kimin? Huve onun yani Recep Erdoğan'ın. Min hilaliha onun vasıtasıyla yani o mugayaza gayr, gayre mu'lene yani ilan edilmemiş alışveriş yoluyla garanti ettiği, neyi garanti ettiği? Tezvidel vilayatil müttehideti, Birleşik Devletler'in tezvidini yani sağlaması, zevvede zadeden geliyor, zade arttı, tezvid artırdı yani sağlaması, ni, kime? Libiladi ülkesine yani Erdoğan'ın ülkesine neyi sağlaması? Bitairati F sittete aşar, F on altı uçakları sağlamasını garanti ettiği ilan edilmemiş bir anlaşma olarak nitelemişler. Ma yahsimu mileffen hilafiyen saheme fi tezimil alakati beyne Ankara ve Washington münzü senevat. Yıllardan beri, münzü senevat yıllardır Ankara ve Washington arasında ki ilişkilerin teziminde payı olan ezzeme yüezzimü tezimen yani krize girmesi, kriz haline gelmesi, kriz olması yani ezzeme yüezzimi tezim. Saheme fi katkı sahibi oldu. Yıllardan beri Ankara ve Washington arasındaki ilişkilerde, ilişkilerin krize girmesinde pay sahibi olan anlaşmazlık dosyasını böylece ne yapmış? Kesin olarak sona erdirmiş oldu. Ma yahsimu, haseme yahsimu kesin sonuçlan, sonuçlandırdı demek yani. Sonuçlandırdı. Mileffen hilafiyen bir anlaşmazlık dosyasını. İşte bu neymiş? O da F sittete aşar F on altı dosyasıymış. Ve yümethilü teşdidur reisil emriki Joe Biden. Amerikan Başkanı Joe Biden'ın teşdidi yani e, ısrar diyelim biz buna. Evet, ısrar olabilir evet. Yani şiddetle istemesi yani çok istemesi temsil ediyor. E, yeme el hamis Perşembe günü teşdid ala teşditten sonra ala geliyor. Bey'il vilayetil müttehideti Birleşik Devletler'in satmasına satmasında ısrarı neyi? Mugatilati F sittete aşar ona F on altıları Türkiye'ye satması Satmasında ısrar etmesi temsil ediyor, gösteriyor yani. Ba'di yemin vahidin bir gün sonra ala raf'il fito Türkiye, Türk vetosunun kalkmasından bir gün sonra an udviyeti Finlanda ve Süveyd, Finlandiya ve İsveç'in üyeliği hakkındaki Türk vetosunun kalkmasından kalkmasının üzerinden bir gün geçtikten sonra F on altıları savaş uçaklarının Türkiye'ye satılmasında, Amerika'nın satmasında Başkan Joe Biden'ın ısrarcı olması gösteriyor. Neyi? Delilen mesela sayılır yani temsil eder, sayılır, kabul ediliyor. Delil olarak kabul ediliyor. Melmüs böyle yani e, somut. Heh. Somut delil olarak alessafkati gayril mu'leneti ilan edilmemiş pazarlık hakkında melmüs bir delil yani somut bir delil olarak kabul edilmektedir diyor. Ve gale Biden, Biden şöyle dedi. Lissahafiyin gazetecilere fi hitami kımmeti hilfil şemalil atlası fi Madrid. Kuzey Atlantik İttifakı'nın zirvesinin hitamında yani sonunda gazetecilere Biden'ın demesi Madrid'deki aleyna en nebi'ahum F sittete aşar. Onlara F on altı satmalıyız demesi. Aleyna meliyiz, malıyız. En nebi'ahum onlara satmalıyız. Ve tahdithu et-tairati min hazen nev'illeti temlikuha Türkiye. Bir de Türkiye'nin sahip olduğu bu türden uçakların yenilenmesi. Aleyna en nebi'ahum ve tah lakinneni bihacetin ila muvafakatil kongres ala hazel emr. Fakat demiş bu adam benim ihtiyacım var. Kongrenin bu işe bir onay vermesine ihtiyacım var demiş. Lakinneni bihacetin ila, bihacetin ila ihtiyacım var muvaffakat onay vermesi. Ve e'tekidu sanıyorum ennehu bi imkanil husulu ale zalik. Sanırım bunu da elde edeceğim demiş. Bi imkani benim için mümkün. Ee, El husul bi imkani el husulu ala zalike bunu elde etme mümkün. Yani kongrenin onayını da diyor alabilirim demiş yani. Ve yegulu diyor muhallilun bazı analizciler innel vilayetil muttehide Birleşik Devletler teamelet bi pragmatiye şedide li iskatil fito Türkiye min muntalaqil maslahatil stratejiyetil acile ala aksi ma E, Turavvicu vesailül i'lâmi Türkiyetil hükûmiyyeti li nasri Erdoğan ve telbiyeti metalibihil emniye ve mesalihi Ankara ed-dahiliye. Bazı analizciler şöyle diyor. Amerika Birleşik Devletleri teamül eyledi, yani davrandı. Ee, çok şiddetli bir pragmatik faydacılık ya, faydacılık ile davranmış yani. Aşırı bir faydacılıkla hareket etti diyor. Teamele, hareket etti, davrandı. Muamele etti yani. Ee, Türk vetosunun iskatı için, yani Türkiye'nin vetosunun kaldırılması için benim hangi noktayı nazardan yani e, hangi noktadan hareketle min muslahati muntalakatil maslahatı stratejiyetil acile, acil stratejik yarar e, hareket noktasından noktasından hareketle, min muntalak hareket noktasından hareketle el maslahatı stratejiyetil acile, acil stratejik ihtiyaç. Bu da nedir? İşte şeyde galiba e, Rusya'ya karşı herhalde. Ala aksi ma turavvicu vesailül i'lâmi Türkiye el hukumiye, Türkiye'deki hükümete yakın medyanın e, dile getirdiğinin aksine turavvicu, ravvece, yuravvicu, terviç, yani bir şeyi böyle çok sık gündeme getirmek, yani çok sık dillendirmek diyelim. Ee, neyle alakalı yani bu Türkiye'de hükümete yakın medyanın dile getirdiği şey neyle alakalı? Linasri Erdoğan, Erdoğan'ın zaferiyle alakalı. İşte medyanın gündeme getirdiği şeylerin aksine, aksine Amerika burada acele bir şekilde, yani acil olarak böyle bir şeye ihtiyacı varmış. Stratejik ihtiyacı varmış yani. Onun için onaylamış. Evet, Erdoğan'ın zaferiyle alakalı Türk medyasının söylemesinin aksine. Başka? Ve telbiyeti mutalebetil emniye ve musalihati Ankara eddahiliye. Telbiye karşılık vermek, yani Amerika'nın karşılık vermesi ve talibihil emniye. Erdoğan'ın e, güvenlik isteklerine Amerika'nın karşılık vermesi ve Ankara'nın iç dahili çıkarlarına Amerika'nın karşılık vermesi, onay vermesi ile alakalı e, medyanın söylediğinin aksine diyorlar, demişler bazı gözlemciler, bazı analizciler. Amerika'nın burada stratejik olarak acil bir çıkarı vardı, onun için onayladı demişler yani.